Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Selin. Bugün sizinle birlikte Aralık ayı temalı Bullet Journal yapacağız. Bir önceki videoları çok sevdiğiniz için bu seriyi çekerken ben de ayrı bir mutlu oluyorum. Bugünkü temamız tabii ki de yılbaşı teması olacak. Böyle bol kırmızılı, bol altın renkli bir tema yapacağız. Ben de çok heyecanlıyım bunun için. O zaman hemen başlayalım. İhtiyacımız olan şey noktalı bir defter, taslak oluşturmak için herhangi bir kurşun kalem, küçük bir cetvel ve siyah çizim kalemleri. Tabii ki bunlar olmak zorunda değil. Kendi alternatiflerinizi üretebilirsiniz. Mesela Faber'in bu muhasebeci kalemleri olabilir ya da herhangi bir jel kalem olabilir siyah. Önemli olan bizim kalın bir çizgi atabileceğimiz siyah kalem olması. O zaman siz de hazırsanız başlayalım. Bu tema tabii ki bir yılbaşı teması olacak ve en çok kullanacağımız doodle'larda yılbaşı şekerleri ve yılbaşı süsleri olacak. Şimdi ben önce Aralık yazısını bir kara kalemle çizip daha sonra çizeceğim şekillerin taslaklarını oluşturdum ve sayfayı kırmızı bir renkle çerçeveledim. Daha sonra Aralık yazısının üzerinden geçtim. Bence çok güzel oldu. Daha sonra da şekillerin üstünden geçip onları boyayacağım. Ben burada boyarken daha çok kırmızı ve altın renklerini kullandım. Çünkü bence yılbaşında en güzel simgeleyen renkler onlar. Bakalım nasıl yapmışım. Ve giriş kapağımız bu şekilde oldu. Benim içime çok sindi. Çünkü kırmızı rengi gerçekten içimi ısıtan bir renk. O zaman hemen diğer sayfalara geçelim. Şimdi Aralık ayının genel bir görünümünü yapacağız. Ben bunu yapmadan önce iki sayfayı da kırmızı renkle çerçeveliyorum. Daha sonra cetvelle imtihanım başlıyor. Santim santim, milim milim ölçmeye başlıyorum kareleri. Tabii bunu yaptıktan sonra da sayfaya çizeceğim doodle'ları kaba taslak olarak çiziyorum ki yanlış bir ölçümleme yapmayayım diye. Şimdi biraz gölgelendirme yapıyorum ki daha 3 boyutlu dursun. Ondan sonra da şekillerin üstünden geçip Aralık yazısını yazacağım. Bu sayfayı biraz sade tutmak istedim çünkü bence Aralık ayının sade olması gerekiyor. Ya neden bilmiyorum, çok dolu dolu böyle cıvıl cıvıl değil de sadece kırmızı odaklı yapmak istedim ve çok bir doodle eklemek istemedim açıkçası.
Ve Aralık ayının aylık planı da bu şekilde oldu. Geçelim şimdi benim ayda en sevdiğim temaya. O da mod sayfam. Buraya mod sayfasını çizeceğim. Tabii bunun için yine Noel süslerini kullanacağım. Daha sonra yan sayfaya da o ayki planlarımı, o ayki hedeflediklerimi çizeceğim. Ruh halimizin bu kadar çalkantılı olduğu dönemde mod sayfaları insana o kadar güzel geliyor ki gerçekten bir ilaç gibi oluyor ay sonunda baktığınızda. Çünkü şöyle, ayın sonu geldiğinde bu sayfayı açtığınızda burayı cıvıl cıvıl görmek, güzel geçtiğini görmek insanı çok huzurlu ve değerli hissettiriyor. Bullet Journal yapmıyorsanız bile normal beyaz bir sayfaya kendinize mod sayfası yaparsanız bence hayatınız için çok güzel bir şey yapmış olursunuz. Çünkü anı biriktirmek ve ayları, geçmişi hatırlamak çok güzel bir şey. Ve bence ay sonundaki hedefiniz bu sayfayı hep en iyi renkte yapmak olsun. Bence bu sayfa çok güzel oldu. Ben bunu yaparken yine yılbaşı süslerini kullandım ve renklerini de en tepeye koydum. Umarım güzel bir ay olur. Şimdi aylık hedefler kısmına geçelim. Yine bu sayfada yılbaşı temasını ve yılbaşı süslerini kullanacağız. Bu sayfa diğerlerine nazaran biraz daha kolay olacak. Her ayın öncesinde aya dair planlar yapmak ve hedefler belirlemek insanı çok motive eden bir şey. Bence bunu ayda geçin her hafta öncesinde bile yapmalıyız. Ve böylece bu sayfada bitmiş oldu. Hemen diğer sayfaya geçelim. Şimdi bu geçeceğimiz sayfanın benim için şöyle bir önemi var. Ben uzun zamandan sonra kitap okumaya tekrardan başladım ve kendime bu ay favoriler sayfası yapmak istiyorum. Bunun içerisinde hem okuduğum kitaplar, hem izlediğim filmler, hem de dinlediğim müzikler olsun istiyorum. Hemen başlayalım o zaman yapmaya. Okuduğum kitapları yazmak için kendime bir kitap rafı yapıyorum ve içerisine 5-6 tane kitap yerleştiriyorum. Çünkü en fazla bu kadar okuyabilirim. Daha sonra izlediğim filmleri yazmak için 2 tane kutucuk ayırıyorum. Çünkü yine en fazla 2 tane film izleyebilirim diye düşünüyorum en azından. Bir de müzikleri, yani en sevdiğim müzikleri yazmak için bir müzik kısmı oluşturdum.
Bu şekilde favoriler sayfamız da bitmiş oldu. Şimdi sağ tarafa ayın motivasyon sözünü yazacağız. Geçen ay Şebnem Ferah'ın Yağmurlar şarkısından bir söz yazmıştık. Bu ay ise bana Christmas deyince, yılbaşı deyince aklıma gelen en güzel ama en güzel şarkı olan All I Want for Christmas is You'yu yazacağım. Ya birçok Christmas ve yılbaşını hatırlatan şarkı var ama bence en güzel hislerle dolu olan şarkı bu. Bir de Guilty Pleasure şarkım var. Justin Bieber'ın Mistletoe, ama onu yazmaya gerek yok tabii ki şu an buraya. Ve bu sayfada bu şekilde bitmiş oldu. Bence çok iç ısıtan bir sayfa oldu. Bu sayfayı her gördüğümde delicesine girip Noel'le ilgili çizgi filmler izlemek istiyorum. Umarım çok güzel bir ay geçiririz ve umarım 2021 çok güzel bir yıl olur. Hemen günlük planı da geçelim. Daha sonra da videoyu bitirelim. Önce sayfayı yine kırmızı bir kalemle çerçeveliyorum. Daha sonra ben günleri kocaman bir yılbaşı süsü gibi görmek istediğim için kocaman yuvarlaklar oluşturuyorum. Bunun için istediğiniz her şeyi kullanabilirsiniz. Ben bardak kullandım. Daha sonra oraya küçük bir yıldız çizmeye çalışıyorum ve yıldız dışında her şeye benziyor. Daha çok bir amipe benziyor <laughs> ama hiç önemli değil bence. Önemli olan benim çizimim olması. Gördüğünüz gibi 7 tane yılbaşı süsü yaptım. Bir tanesi amipe benziyor ve her birinin üzerine günleri yazacağım. Pazartesi, salı, çarşamba diye. Yani yılbaşında başka nasıl bir günlük plan yapabilirdim bilmiyorum. Tabii ki minik doodle'ları da araya ekliyorum ve bu şekilde aylık bullet journal'ımızı bitirmiş oluyoruz. Ve bu şekilde Aralık ayının bullet journal'ı da bitmiş oldu. Sizin için Kasım ayı nasıldı ya da Aralık ayından hedefleriniz ne ya da 2021'den hedefleriniz ne? Bunları aşağıda yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Şöyle bir genel olarak ne yaptığımıza bakalım. İlk başta Aralık ayının tema sayfasını oluşturduk ve burada Aralık ayına dair bir sürü doodle kullandık ki bunlar yılbaşı süsleri ve şapka falandı. Daha sonra Aralık ayının aylık sayfasına geçtik.
Burayı oldukça sade tuttuk çünkü Aralık ayının sade bir ay olmasını istiyoruz. Daha sonra da bu ay içerisinde en sevdiğimiz sayfa olan mood sayfasına geçiyoruz. Buraya Aralık ayının günlerini yazdık ve her güne o gün nasıl hissediyorsak onunla ilgili renk boyamaya söz verdik. Yani söz verdik değil mi? Bunun için belirlediğimiz renkler kırmızı, yani sarı ve orta kırmızı gibi bir renkti. Burayı sizin hislerinizle doldurabilirsiniz. Burada klasik bir renk skalası yok. Daha sonra aylık hedefler sayfasını oluşturduk ve buraya hedeflerimizi yazmak için birkaç doodle ekledik. Sonra hemen nereye geçtik? Günlük sayfaya geçmedik. Sonra hemen favoriler sayfasına geçtik. Buraya o ayki kitap, müzik ve film favorilerimizi yazmak için küçük, nasıl denir, doodle'lar oluşturduk. Bunlardan ilki kitap rafıydı, diğeri böyle film şeridiydi ve küçük nota işaretleriydi. Hemen sağ tarafı da bence bu ayki en güzel sayfa olan All I Want for Christmas is You yazısını yazdığımız sayfayı yaptık. Bence her ay kendinize böyle motivasyon sözü ya da güzel söz bulmanız sizi çok güzel motive eder. Bunu mutlaka deneyin. Her türlü yazabilirsiniz yani. Daha sonra günlük planlamacı değil, günlük planlayıcıya geçtik. Buraya günleri yazdık ve yılbaşı süslerini kullandık. Her bir gün için bir amip çizdik. Benim hayatımdaki ilk amip deneyimimde gerçekten çok başarılı olduğumu düşünüyorum bu amip deneyimde. Deneyimimde en azından. Bu şekilde. Ya benim Aralık ayına dair oluşturduğum plan sayfaları böyleydi. Eğer sizin aklınızda herhangi bir ay için herhangi bir sayfa varsa bana bunları yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Bu şekildeydi. Benim Aralık ayına dair söyleyebileceğim başka bir şey yok. Umarım hepimiz için çok güzel bir yıl olur ve çok güzel bir ay olur. Bence yılın en büyüleyici zamanlarındayız. Umarım çok güzel geçirirsiniz bu zamanları. Gerçekten benimle paylaşırsanız yaptığınız bullet journal'ları ben çok daha fazla mutlu olurum. Böyle. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.